Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den özel görüntülerden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.